Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar sizce? Evet, bugün sizlerle arkadaşlar normal P K X'de bir gün vlog çekeceğiz. Bakalım P K X'de ne gizemler varmış arkadaşlar. Evet, şimdi bu arada size de bir bug göstereceğim. Bugün bu Monster Labirent oyununa nasıl süpürgeyle falan girilir onu göstereceğim. O yüzden şimdi like'larınızı atın ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar meyve görevine gidiyoruz. Ee, eski bug'lar tabii ki işe yaramıyor artık. Admin kaldırmış. Ben, biz de yeni bir bug bulduk. Şimdi bu meyve görevine geliyorsunuz. Başla diyorsunuz. Ve Monster Rabi, Labirent'in orası, oraya gidiyorsunuz. Ben ne yapıyorsam teker teker aynısını yapın. Monster Labirent'in oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra buraya girip çıkıyoruz. Sonra telefon açılıyor. Telefona da girip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çantanıza giriyorsunuz. Şu içecekten olması lazım bakın. Şu cadı iksirinin olması lazım. Bunu içiyoruz. Ve şimdi ben dev oldum arkadaşlar. Şimdi bunun şu köşedeki süresinin bitmesini bekliyorsunuz. Aynı zamanda da arkadaşlar meyve görevini bitirmiyorsunuz, tamam mı? Ben ne yapıyorsam onu yapın, yoksa <laughs> yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yirmi dört abone olmuşuz. Teşekkür ederim herkese. İleride eğer ki otuz abone olursak daha güzel videolar çekebilirim arkadaşlar. Evet, bu arada süresi bitiyor. Evet, bitti. Şimdi de oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Süresi biter bitmez oyuna giriyorsunuz. Evet, meyve görevini de kapatmıyoruz daha. Ve girdik. Giriyoruz yani. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi oyun bu etraflar açıldıktan sonra arkadaşlar daha yapacağınız çok şey var yani. Biraz karışık bu bak. Book yani. Evet. Şimdi etraf açıldı mı? Ha, açıldı. Şimdi siz arkadaşlar biraz hareket edeceksiniz. Şöyle bir yerlere falan basın yani. Böyle bir şeyler yapın. Bu yazı geçecek. Ondan sonra biraz hareket edeceksiniz. Şöyle şöyle zıplıyorsunuz. Sonra odalara falan giriyorsunuz. Ha. Şimdi arkadaşlar meyve görevinden çık diyorsunuz. Ve çanta açılıyor. Bu şekilde yani oynayabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar uçabiliyor. Uçarak oynayabiliyoruz. Yani bizi şey asla yakalayamaz yani arkadaşlar. Değil mi? Ay, şimdi herkes görünce bana çok şaşıracaklar. <laughs> Gerçekten. Şu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim. Bu tarafa geldim zaten daha demin. Evet, böyle gidiyoruz. O da boşmuş. Bu oda da boş. Ay yok, boş değilmiş. Burada ne var? Her yerde bir oda var arkadaşlar ya. Evet, boşmuş. Ay bir tane kutu, ay kitap yerleştirebilirim. Ya, bir yerleştirebilmişler. Ay yaklaşıyoruz. Nerede? Nerede? Nerede bu arkadaşlar? Hiç kimse öldü mü? Lan nerede bu? Arkadaşlar nerede? Geliyormuş. Arkadaşlar arkamda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, saklan. Ah, ay arkadaşlar çok korktum ya. Çık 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 Allah. E, çıksana. Ay, ya. Allah Allah çık. Ay arkadaşlar o anda zaten çok kötü bir şey hissediyorum. Yani arkamdan gelirken çok kötü bir şey hissediyorum. Niye çıkmadı? İzlemek zorunda mıyız? Uf, neyse. Tamam, ben de birini izleyeyim. Aysima P K X D'yi izleyelim. Dur şuraya basalım. Ay kime yaklaşıyor? <gasps> Öldürdü birini. Vay vay. Allah. Bunu da yakaladı. Yok yakaladı. Aysima P K X'de kaç sana geliyor. Heh. beş dakika olmuş arkadaşlar. on dakikamız kaldı. Aa, hadi ya. Gül, iki kişi öldü. Iı, bakın şu benim. Hı. Aysima P K X'de götürsene, sen ne yapıyorsun? Ama kazanmamız mümkün değil zaten. sekiz saniye kaldı. Onu götürsene götürmesene zaten. Aha götürdü. Hayır. Gülüşüne bak ya. Ne kaka emojisi de atamıyorum ya. Allah Allah. Sinirlenme emojisi de atamıyorum. Hiçbir şey atamıyorum. Biz bunu mu izleyeceğiz? <laughs> Allah Allah. Ya kapatsana. Ya arkadaşlar. Çık, ben senin gülüşünü mü izleyeceğim?
Hadi. Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Kaldım işte. Arkadaşlar orada takılı kaldım. Bir türlü çıkmak bilmeden en baştan giriyorum ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Neyse, hayat giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra tekrar geldim de bug mı oldu? Ben özel dünya falan açmadım da niye bir sürü, yani birkaç tane ev var arkadaşlar. Niye böyle? Dur şimdi benim arkadaşlar, bir arkadaşımdan bazı kişiler oyundan bakalım. Ha evet. Nadia ile Venüs oyundaymış. Davet edelim ikisini de ama Venüs neden ağlıyor acaba? Neyse zaten uf, neyse elmas geldi zaten. Şimdi arkadaşlar e, robota ışınlanalım be. Evet. Şimdi ne yapalım sizce? Evet, ne yapalım? Ha, şu yeni gelen e, arabayı deneyelim arkadaşlar. Ben bunu denemedim. Kiralayalım. Zaten bende reklam çıkmıyor. Oo arkadaşlar güzelmiş ha. Baksanıza. Güzel bence. Oo, Flicker, Flicker. Ay Flicker. Arkadaşlar gerçek mi? Ha, uf, konuşmaymış. Bu cevherlerin gücüyle yenilmez olacağım. Kendi ordumu yaratabilirim. Ve Natana hala beni yenebileceğini düşünüyor. Ha ha ha. Bu ne yani arkadaşlar, neyse. Siz bu arada admini mi tutuyorsunuz, Flicker'ı mı tutuyorsunuz yoksa Natana'yı mı tutuyorsunuz? Evet, şimdi birazcık bisiklet sürelim. Hadi çantamda benim neler varmış onlara bakalım. Şimdi ilk olarak böyle bir şey varmış. Bu ne be? Bunu ben de hiç görmedim. Arkadaşlar bu ne? Aa, bu neymiş? Gitti. İki tane kaldı. Aa. Tamam, bunu herkes biliyor. Bununla böyle uçulabiliyor arkadaşlar. Bu da yine bak oldu. Ayaklarıma bakın. Evet. Böyle bir şey varmış. Doğru. Sonra böyle bir baloncuk varmış. Bununla böyle üflüyormuşuz. Ha, ben böyle saçma sapan şeyleri nereden bulmuşum? Ha, burada böyle. Ya ne gereksiz şeylerim varmış benim. Bir baron. Tamam, bu güzel. <laughs> Bebeğim çünkü. Oyuncak. Bu da güzelmiş. Aa, buna bayılıyorum işte, bakın. Buraya kanalın ismini yazalım mı? Durun şimdi, durun. Buradan başlayalım. Zeynep yazacağım. Dur, bir tane takipçimin ismini yazayım.
Şöyle Defne yazacağım. Ay yazamadım. Defne T. Şöyle D harfini yaptım. Da geri patladı ya. Bu böyle bir baloncuk. Hani aa buna uçuluyordu değil mi? Ana. Buna uçmuyormuşuz arkadaşlar. Bu normal uçurtmaymış. Kitap. Sonra Luluca paketinden çıkan bir yastık. Kalem. Bu neymiş? Arkadaşlar benim hiç bilmediğim benim şeylerim varmış be. Konfeti, balon, sonra popit. Böyle tamam. Böyle bir oyuncak. Ondan sonra şıngı, e, çıngırak. Bir de daha deminki yaptığımız bug'ı kullandığım şu cadı şeyi, içeceği. Arkadaşlar. Sonra Flickr'ın bir dakika. Sonra Flickr'ın kılıcı bakın. Bakın bu attığımız yere ne çıkıyor. Şu an daha deminki oynadığımız oyunda da ben öldüğüm için üzerimde bu işaretten çıkmıştı. Bakın böyle çok güzel. Sonra e, bunun adını unuttum. Atari, küçükken oynanılan Atari'lerden. E, şöyle bir asa var yıldız çıkaran. Bir bazılarını atıyorum. Bunu ben denememiştim, unutmuştum. Bakın şimdi arkadaşlar herhalde bunu böyle gözünüze aldığınızda. Şimdi bir dakika. Şimdi acaba şöyle bir şey olabiliyor mu? Şimdi ben böyle evin dışındayım ya. Acaba evin içini böyle büyüteçle görebileceğiz mi? Arkadaşlar sen ciddi misin? Ya ben bunu on iki bin lira verdim. Arkadaşlar sinir krizi geçireceğim. Ne yani bunu ben şimdi gözümden... Allah belanı. E başka ne var? Pompa var. Bu çok güzel. Başka da bir şey kalmadı. Şu top var. Bu top da güzel vallahi. Top attım. Oh. Bir tane daha atalım hadi. Durun arkadaşlar, evin camını kıracağım hadi. Oo kırdık. Evet şimdi ay kaçalım, kaçan polis molis çağırırlar da. Sonra şöyle uçma süpürgem var. Şu şekilde, bunu zaten daha yeni almıştım. Bakın arkasından kalp çıkarıyor. Sonra içecekler, saç boyama şey falan var işte. Evet arkadaşlar. Bir de ben şu e, bir de kostümlerle de girilebiliyor. Ben onu da deneyeyim.
Meyve görevini alacağım. Durun ya bir dakika. Şimdi ben şu kostümü daha denemedim arkadaşlar. Bu daha yeni geldi ya. Şunu ben denemedim. Yani bir kiralayalım. Almayı düşünüyorum. Bakalım yüksek. E bu ne? Bunun özelliği ne arkadaşlar? Bu yükseğe zıplamıyor. Bunu denedim. Bu çok güzel de. Arkadaşlar bu üstümdeki ne? Özelliği ne? He, şurada uçma şeyi varmış. Böyle uçarak herhalde asa niyetine kullanılabiliyor. Böyle zıplayarak zıpladığımız zaman uçma şey gidiyor. Ya arkadaşlar bu neymiş ya? Hiç sevmedim. Mesela bir yere çıkarken böyle mi çıkacağız böyle yani? Aha, kutu buldum. Allah. Aa, sekiz yüz lira mı? Ne? Neyse. Evet arkadaşlar. Hani son anda beğendim gibi yani. O hızlı gidiyormuş ama hakkını da yemeyelim yani şimdi. Benim bir sürü biletim varmış. Bir de biletlerimi de harcayalım. Sonra da videoyu kapatayım. Arkadaşlar şunu da alacağım. Evet aldım. Mobilya evime teslim edildi. Bay bay arkadaşlar.